Amerika'nın Ankara Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack kafa karıştıran açıklamalarına bir yenisini ekledi. Biliyorsunuz Trump'ın, Amerikan Başkanı Donald Trump'ın çok yakın arkadaşı. Yıllarca Orta Doğu'da iş anlaşmaları yapmış, emlak milyarderinden bahsediyoruz. Golf arkadaşı Trump'ın. Sürekli farklı farklı açıklamalar yapıyor. Yani Orta Doğu'da ne yapmaya çalışıyor? Kafamızı hakikaten çok karıştırıyor. Bu kez YPG ile ilgili açıklaması gündemde. Onların diyor artık PKK ile bir ilgisi yok. Bizim müttefiğimiz onlar diyor. Suriye lideri Şara'yı da uzun uzun övüyor.
YPG artık PKK ile ilişkili değil. YPG ABD'nin müttefikidir. Şara'ya güveniyorum, ona inanıyorum. Suriye'de birlik ve uzlaşma dışında bir B planı olan var mı? Yok. B planı kaostur. Bu sözler ABD'nin Ankara Büyükelçisi ve Suriye özel temsilcisi Tom Barrack'tan. Barrack, X kullanıcısı Mario Nawfel'e kapsamlı bir röportaj verdi.
And regime change? By the way, the president wasn't responsible for regime change.
Özellikle Türkiye, PKK ve YPG hakkındaki sözleri dikkat çekti. Barrack, YPG'yi ABD'nin müttefiki olarak niteledi.
Who is an ally of Syria. They have PKK, which again is a stated foreign terrorist organization within Turkey. The U.S. also has claimed the PKK as a foreign terrorist organization. There is another organization which is no longer affiliated with PKK, SDF and YPG, which have been our allies in a de-ISIS campaign. Their genealogy was out of PKK.
بين منذ إسقاط النظام البائد، تسعى الآن مجددا
Barrack, Suriye'nin geçici Cumhurbaşkanı Şara'ya da övgüler düzdü. ABD Başkanı Trump ona bir şans vereceğini söyledi ve verdi diyen Barrack, Şara'ya inandığını ve ona güvendiğini söyledi.
الدوائر التي تتذرع
I believe him. I'm certain that his objectives today are aligned with our objectives. What are those objectives? Create a new fabric of understanding, regional understanding in the region itself, and bring Syria back on a new path to prosperity, stability, security.
Daha önce Suriye'de güçlü bir merkezi devletin kurulması gerektiğini belirten ancak daha sonra ademi merkeziyet kavramını dile getiren ve ademi merkeziyetçiliğin Suriye'ye daha uygun olduğunu söyleyen Barrack, ülkedeki durumun merkezi bir hükümet kurma çalışmalarını zorlaştırdığının altını çizdi.
مخيمات التهجير إلى النازحين واللاجئين.